Ya ben bu şekilde trene bindiremem. Bunu yıkamak zorundayım.
Aynen reis.
Bak yani şöyle. Bunu bu şekilde bindiremem yani.
Doğru diyor. İyi tamam gideriz yıkarız bunu.
Hadi gidelim hadi.
Ekipmanlar her şey söker.
Aynen. Neyse bu arada zincire WD-40 sıkmayın arkadaşlar. Düzgünce balata spreyiyle temizleyip ondan sonra zincir yağıyla yağlamanız lazım. En doğrusu bu. Sağanak olmadığı sürece ben böyle şeyden keyif alıyorum bu kadarcık yağmurda. Yağmur olmasa nasıl yatırıyorduk bisikletleri burada ama.
Yok.
Yoruyor yoruyor ama bence çok keyifli ya.
Hadi canım. He?
Yol aşırı keyifli yani.
Evet güzel.
Manzarası da çok güzel. Oo, arkandan bir çamur geliyor var ya.
He?
Acayip çamur atıyorsun arkana. Of lan şu ışığın şu an gördüğümüz şey şaka mı? <laughs> Oğlum çok güzel ya.
Çok iyi günde batıyor ya.
Aynen. Ondan muhtemelen gün batımında şu yaprakların rengi. Okey.
Tamam.
Girmeyelim çamura ya. Ya güzeldi de. Yeterli. Ama bak bu da güzel oldu. Yağmur var diye çıkmamazlık etmememiz iyi oldu.
Ya bence de ya.
Güzel bir deneyim oldu. Allah. Aman.
Allah. Arada kameram tut.
Sağlam var ya. Ha?
Kamerayı sil arada.
Siliyorum siliyorum. Oo çok güzel. Ha şöyle.
Arkayı şöyle iyi mi? Şurasında. Arkası burası mı?
İyi görünüyor. Şöyle mi? Hadi bakalım. Hafiften bir üşüme geldi.
Ben de götümüz ıslandı çünkü.
Yani hafiften. Ama yani bir 7-8 kilometre dayanırım böyle.
Ancak zaten eve kadar.
Eve kadar dayanırız.
Bugün sonbaharı dibine kadar yaşadık.
Gerçekten yaşadık ya sonbahar dibine kadar. Yağmur. Güneş açmadı gerçi de. Ya şu yaprakların sararması böyle çok güzel bir görüntü ortaya çıkartıyor. Lan zil ıslanmış bak, çıkmıyor sesi. <laughs>
Harbi lan benimki de değişik ki.
Çay kaşığı gibi sesi var şu an. Baksana. Bildiğin çay kaşığı sesi. <laughs>
Böyle çay karıştırırsın ya şöyle.
Aynen aynen. Çay karıştırıyorum şu an. Kaç şekerli içersiniz? <laughs> Oo.
Çalışıyor.
Elektronik sistem.
Arabayla gelebiliyor mu?
Aa lan ben size enginar alıp getirecektim ya City Gross'a gittiğimde.
Hadi ya.
Şunu unuttum. Şey elektrikçi bakalım adaptör için. Yolda.
Tamam.
Görürsek aklımızda olsun. LED ışık aldık da mutfak ledlendirmesi yapacağız. 5 metre ışık aldım. Yarısını kullandım, yarısı kaldı. Bir adaptör çözebilirsek Hasanların evine de bir LED ışık yapabiliriz onunla.
Aa, nasıl ıslandık böyle. Gidelim.
He. Biraz kuru bir yerimiz yok şu anda bak. Sen kendini görmüyorsun da bayağı bir
Bilmiyorum ya, geçen işte bir önceki vlogda Okan'la işte vlog kapattıktan sonra eve dönerken aşırı sağanak yağmurda kaldık.
Lan.
Konya yolunda böyle suların içinden falan geçiyorum hani motorda. O kadar keyif aldım ki. Okan hala küfür ediyor yağmurlu günde <laughs> çıkarttın diye beni. Ama bilmiyorum ya abi, hoşuma gidiyor. Bende biraz böyle mazoşistlik mi var acaba ya? Şu an sen de öyle misin? Şu an aşırı keyif alıyorum yani.
Bence de keyif. Seviyorum.
Çok keyif alıyorum.
Tuva'yla 30 kilometre gittik.
Hı hı.
Murat Köprüsü'ne orada Muş'tayken.
Hı.
Ama böyle sağanak yağmur var. Hani bırakın bisiklet sürme, yürümek bile zor o yağmurda.
Hı hı.
Çok keyif vermişti. Sonuna doğru güneş açtı.
Hı.
Bildiğim böyle bizim moral motivasyon tavan.
Çok iyi ya.
Zor da olsa varmıştık eve ama çok keyifliydi yani.
Hı.
Unutamayacağımız bir anı.
Evet, o Murat Köprüsü yolu da çok güzel. 30 kilometre civarıydı Hasanların Muş'taki evinden git gel. Orada çok hızlı gitmiştik ama dönüşte biz de rüzgara kalmıştık seninle gittiğimizde de.
Bizde de rüzgar muhalefeti vardı aynen.
Aynen. Bu arada işte bu katlanır bisikletin böyle bir avantajı var. Ben bu bisikleti birçok şehirde sürdüm. Ya şu an aklıma gelen Mersin'de, Muş'ta, İzmir'de, Ankara'da, yani bunlar ilk aklıma gelenler. Ben nereye gitsem o bisikleti yanımda götürüyorum. Arabayla gittiysem mutlaka da sürüyorum. Zaten Hasan başlattı beni bisiklete. Hep aklımda vardı katlanır bisiklet almak ama Hasan bisiklet aldıktan sonra bir gün bayağı bir araştırdık gerçi ondan sonra ama bir gün ben de karar verdim. En son Peugeot F10 modelini aldım. Çok da memnunum, tavsiye de ederim.
F12.
Ha, F12 pardon. F10 daha bir üst modeliydi, o da güzeldi.
F10D vardı büyük.
F10D'de de şeydi, disk fren falan var da diske çok gerek yok ya.
O da diskin de şimdi.
Gerçi geri. <laughs> Aynen.
<laughs> O evet bize.
<laughs> Evet.
Hidroliği F10E mi?
Hidrolik fren yok ki.
Yok muydu hidroliği?
Yok, sadece disk. Ama disk fren lazımmış bak. Sıkıyorum. Yok, boş.
Ama seninki zaten biraz gevşek.
Aynen. Aynen. Of, çok iyi.
Karıştı.
Çay karıştıralım. Öyle katlanır bisikletleri sevin arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, alın. Anı biriktirin. Çok güzel katlanır bisiklet olayı. Ya genel bisiklet olayı iyi arkadaşlar. Hareket iyidir. Hareket edelim. Of.
Artık karanlık çökmeye başladı yavaş yavaş.
Karanlık. Bir tık da aynen.
Birazdan farları açarız.
Acele gidiyoruz. Karanlıkta sürmeyi çok sevmiyorum bisikleti. Bizim Hanzo şoförlerimizin arasında birisi götümüze vurup da böyle düşürmesin diye hızlı bir şekilde eve varmayı istiyoruz. Zaten trafikte de kalmayı tercih etmiyorum ben bisikletle.
İki seçenek var.
Evet.
Birisi muhtemelen daha yakın olan
Hı hı.
bulvardan gitmek.
Nehirden ya, ben bulvardan gitmek istemiyorum.
Nehir mi?
Aynen.
Tamam o zaman.
Yani yakınlığından ziyade araba olmaması benim için önemli. Mümkün olduğu kadar.
Ama orası geniş. Böyle dar sokaklı gibi değil.
Yok ya, bulvarda sürmeyi sevmiyorum. Sürekli yanımızdan araba geçiyor.
Ve ama belli bir yeri bisiklet yolu.
Bisiklet, ha şu gösterdiğin yer. Yok abi, o iğrenç kokan bir yerin yanından geçmiştik.
Orada değil la. Bu benim tekerin patladığı yer.
Sen bulvarı mı istiyorsun?
Yok bulvar istiyorum diye değil.
Bulvar.
Hani karar verelim diye dedim.
Tamam, nehir kenarı ben.
E tamam.
Nehir kenarı iyidir. Ben yolumu çok kaybeden biri olarak bana yön gösteren bir şeyin olması.
Aa.
Zaten eski medeniyetler de hep nehirleri takip ederek yollarını bulurmuş. Biz de şimdi nehirden devam ediyoruz. Bir de kimse yok ya şu an. Aşırı hoşuma gitti. Vay. Bakın ağaç kökleri nasıl kabartmış yolu. Şu çok güzel ya. Yan yana bir sürü ağaç mı dikmişler? Niye böyle acaba? Birkaç kere daha sanki gördük.
Hayır öyle değil. O tek ağacın dallarıdır.
Ha, büyümüşler. <laughs> Çok iyi. Aa, yol bitti.
Yol bitti.
Bu ne lan? Bura özel mülk mü?
Demek ki. Ya zaten buradan geldik ya biz.
Ne diyor?
Hatırladın mı?
Ana. Oğlum bildiğin özel mülke bak lan.
Hatırladın mı burayı?
Hatırladım. E ne yapacağız? Nehir bitti.
Ya işte ya öyle gideceğiz.
Ha?
Ya da buradan yukarı çıkacağız.
Hı hı.
Bulvardan gideceğiz. Sen bilirsin.
Aa, yine halüsinasyon kaldırımları. Şu an tam bir Rotterdam havası var ya burada.
Ha?
Tam bir Rotterdam, Hollanda havası var diyorum şu. Nehir, işte evlerin ışıkları. Aa, ışık yanmıyor lan, güneş yansıyormuş.
Aa, güneş mi lan? Ne güzel görünüyor.
Ha, çok güzel görünüyor. Sanki ışıklarını yakmışlar gibi görünüyor da.
Işık gibi.
Gerçekten bir an böyle bir, hani eski yere boşuna Avrupa'ya bir şehir demiyorlar. Avrupa yapısına benziyor.
Evet, değil mi?
Dediğim gibi hani şu nehri ıslah etmiş olmaları çok iyi.
Evet.
Geçiyorum. Hah bak. Zil kurumuş, çay kaşıklığından çıktı.
Yemeği düşünelim bu arada.
Ha, yemeği düşünmedik. Şöyle hızlı olabilecek bir şey olsun bence.
Şöyle.
Hani çok uğraşmayalım.
Ha.
Hızlıca. Bence bir pilav yapalım, tamam mı?
Evet.
Ya da şey de olabilir. Makarna, kremalı mantarlı tavuklu makarna nasıl olur?
Ben Krema, mantar, tavuk, makarna.
Krema alacağız, tavuk alacağız. Ha. Mantar olmasa da olur. Kremalı tavuklu makarna da olur.
Zaten kültür mantarı yiyemez ya. Normal şey falan yer de.
Tam mantarı boş ver. Ben yaparım kremalı tavuklu makarnayı. Hatta içinde işte biber sen sevmiyordun. Kremalı tavuklu makarna olsun. Ama bu sefer de yanına bir şey yapmak lazım.
İçecek yaparız evde.
Tank.
Oğlum bak sen gör, güzel içecek yapıyoruz ya. Niye kendin ya?
Yok yok yap ya, yok sıkıntı değil. Şey o içecek olarak demedim, ikinci bir yemek olarak. Ha buldum ya. Roka salata, kremalı tavuklu makarna. Nasıl? Kolay yapılır.
Olur. Roka domates var. Nar ekşisi olur.
Hı hı. Salata sende, makarna bende. Hanımı uğraştırmayalım, biz yapalım yemeği. Gayet iyi. İçecek de sende. Tank.
Sana thank you.
<laughs> Tank Türkiye'de yasaklandı ya. Nazo mazo hepsi yasaklandı onların.
Niye?
Yoklar piyasada vallahi, bilmiyorum ki. Hiç görmedim. Ya da şu an sallıyor da olabilirim, emin değilim ama. Keşke binalar biraz daha bakımlı olsa. Ha gondol. Hiç görmemiştik. Dur şöyle bir çevireyim de gondolu göstereyim. Yağmurda gondol da güzel ha. Evet arkadaşlar, bugün Eskişehir'deydik.
Evet.
Evet. Güzel bir bisiklet vlog oldu. Biraz daha yolumuz var ama sanırım burada kapatacağım. Çünkü bundan sonraki yolumuz o kadar nehirli mi ya? Biraz daha var mı nehir? Devam ediyor.
Biraz var ya. Şeye kadar, Kent Parkı'nın oraya kadar.
Çok az var. Aynen. Az bir şey nehir var.
İstiyorsan burada da kapatabilirsin abi.
Artık aynen eve dönüş yolundayız. Arkadaşlar bugün Eskişehir'deydik. Bayağı bir bisiklet sürdük. Sanırım 30 kilometre, yani 35 kilometre civarı yaptık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gel Hasan. Biz bisiklet reisleri, <laughs> bisiklet arkadaşlar olarak.
Aynen.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için, gel şöyle arkaya alalım. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok keyifli bir gündü.
Evet, yorulduk.
Bayağı ıslandık, yorulduk.
Yağmur vardı, çamur vardı ama keyifliydi gerçekten.
Sonbaharı sonuna kadar yaşadık. Bisikleti sonuna kadar yaşadık. Bir 35 kilometre falan da yol yaptık. Tekrardan teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve çanlara basmayı unutmayın. Görüşürüz.